Yani herhangi bir Müslüman bir günah işlerse onun günahlarını yazmakla görevli olan melek mutlaka en az üç saat bekler. Bir günah işlemiş. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Sizin etrafınızda o kiramen katibin yazıcı, işleyici, görücü melekler var. Onlar sizin ne yaptığınızı işlerler diyor. Bu melek en az bir hadis-i şerifte üç saat bekler senin günahını yazmamaktan. Eğer o kişi ki günahından dolayı o saatlerin herhangi bir anında Allah'tan mağfiret dilerse, o üç saat içerisinde Allah'tan af dilerse, Allah meleği, o müvekkel meleği, görevli meleği onun o günahına vakıf kılmaz. Kıyamet günü de o günahtan dolayı o kişiyi azap etmez. Yani o defterine onu yazdırmaz diyor o meleğin. Ne zaman?